Biz görüyoruz böyle daha somut şeylere odaklanmaya daha fazla meyilliyiz ama asıl sorunlar daha soyut şeyler. Yani kafamızın içinde olanlar. Yani arkadaşlar siz 4 saat masaya oturuyorsunuz diye düzenli çalışıyorsunuz anlamına gelmiyor. Daha rasyonel bir mantaliteyi edinirseniz hayatınızda da zaten çok daha başarılı olacaksınız. Dostlar merhaba, kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün sınav geçti. Tabii ki gündemimizde bu var. Bunun hakkında konuşmamı bekliyorsunuz ama birazcık bunun hakkında konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani çünkü <laughs> neden? Bakıyoruz her sene aynı şeyler söyleniyor. İşte paragraflar daha uzundu. Paragraf soruları hep şıklar birbiriyle aynıydı. Matematik soruları geçen yıldan daha zordu. Başka ne vardı?
Bizim imam gelse dini fulleyemez.
<laughs> Yani hep aynı şeyler. Yani bunları görüyoruz. Yani bu yüzden çok bunları konuşmaya değer bulmuyorum ben. Her zamanki gibi sınav geçti. Birazcık daha bugün asıl problemin ne olduğuna odaklanmak istiyorum. Bizim yaşadığımız sorunlar ne? Bunlara odaklanmak istiyorum. Kaybedenlerin, mezuna kalanların, şu sınavı bir türlü kazanamayanların yaptığı hataları size anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten bu çok daha faydalı olacak size, emin olun. Şimdi bu hatalar neymiş? Onlara bakalım. Arkadaşlar son zamanlarda fark ettiğim, kendi notlarımın içinde yoktu fakat çok bahsetmek istiyorum. Böyle bizde bir bahaneye yönelme gibi bir meyil var. Bir bakıyorum ki gerçekten doğru söylesek de daha böyle bahane üretmeye meyilli oluyoruz. Ve bu bahaneler gerçekten bizi çok geriye götürüyor. Çünkü yani bahane üretmek bizim için artık çok kolay bir hale gelmiş. Çünkü her türlü her durumda bir bahane üretebiliyoruz. Ve baktığımız zaman gerçekten doğru bir bahanemiz olsa da ve belki de siz yalan da söyleseniz gerçekten doğru bir bahaneniz olmasa da baktığımız zaman sonuç aynı. Yani totalde biz kaybediyoruz aslında. Bu senaryoda bahane üretmek yerine aslında biz mesela diyelim ki bir tane görev yapmanız gerekiyor ve bu görev için 7 gününüz var ve bir günde bitirebileceğiniz bir görev. Siz haftanın son gününe bırakırsanız ve o son günde büyük ihtimal bir şekilde bir bahane bulabilirsiniz <laughs> yani onu yapmamak için. İşte hastalanmıştım, işte şuraya gittim, böyle bir olay başıma geldi gibi bahaneler uydurabilirsiniz ama baktığınız zaman bu bahaneyi uydurmanın hiçbir şekilde faydası yok. Yani hiç kimseye bir şey kanıtlamıyorsunuz. Bu yüzden ben bahanelerden biraz uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında ikinci bir yaşadığımız problem, yani kaybedenlerin yaptığı hatalardan biri ciddiyetsizlik. Yani siz sabah kalktığınız zaman herhangi bir hayaliniz yoksa uyanmak için bir sebebiniz olmayacaktır büyük ihtimal. Çünkü planınız yok, ciddiyetiniz yok, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, hedef zaten yok. Hani herhangi bir hedefiniz olmadığı zaman, hayaliniz olmadığı zaman plan yapmakta da biz çok zorlanıyoruz ya da plan yapmak için neden bir sebebimiz olsun. Bu da yine bizim problem yaşadığımız konulardan biri. Başarmak istiyorsanız sadece böyle havada suda sebepler yerine kendinize gerçekten iyi hayaller kurmayı öğrenin. Gelecekte kendinizi hayal ettiğiniz noktaları doğru seçin ve buna göre bir plan yapın o hayallerinizin gerçekleşmesi için. Yaptığımız yine büyük hatalardan birisi düzenli çalıştığımızı sanmak. Çünkü baktığımız zaman şöyle şunu görüyorum ben. Yani arkadaşlar siz 4 saat masaya oturuyorsunuz diye düzenli çalışıyorsunuz anlamına gelmiyor. Çünkü neden? Herhangi bir planınız yok. Herhangi bir kendinize bir görevlendirme yapmamışsınız. Bakıyoruz yani sadece masada oturuyorsunuz. İşte Bir yandan belki telefondan zırt pırt bildirim geliyor. İşte saçma sapan şeyler sizin belki odaklanmanızı engelliyor. Ama yani totalde çalışmış olmuyorsunuz. Ama masada oturduğunuz zaman ya da işte bir kütüphanede olabilir mesela, özellikle öğrenciler kütüphanede bunu çok yapıyor. Bakıyoruz, kendinizi ders çalıştığınızı sanıyorsunuz ama maalesef hiçbir şekilde verim alamadığınız, bir sürü de saat kaybettiğiniz aslında verimsiz bir zaman kaybına yol açıyor. Belki de bu hatayı çoğumuz yapıyoruz ama düzenli çalıştığınızı sanıp verimsiz çalışıyoruz. Buna birazcık dikkat ederseniz, bunu çözmeye çalışırsanız, yani basitçe şöyle özetleyelim bunu. Çalışma saatinize değil de çalışma hacminize odak. Yani bu hacim nedir mesela? Onu da şöyle özetleyeyim. Çalışma hacmi o gün bir gün önceden bunu belirleyebilirsiniz. Test, konu ya da işte herhangi bir soru sayısı olabilir. Bunları belirledikten sonra buna göre bir hedef belirleyip o görevi bitirmeye çalışmak çok daha düzenli bir çalışma olacaktır. Yine yaptığımız hatalardan biri kendimize inanmamak. Ya bu çok soyut bir kavram fakat gerçekten çok büyük bir problem ve bizim için de önemli bir durum. Şimdi bunu neden anlatıyorum size? Baktığımız zaman belki bizim ailemizden bir doktor çıkmamış olabilir. Ya da başarılı bir insan çıkmamış olabilir. Ya da çevrenizde belki yaşadığınız bölgede böyle insanlar olmuyor olabilir. Ama bu demek değil ki siz bunu başaramayacaksınız. Yani baktığımız zaman arkadaşlar, yani o kadar da hani atla deve değil yani. Siz gerçekten çalışırsanız, hedeflerinize odaklanırsanız, yani hiçbir şeye bakmadan, yani belki imkanım yok, işte param yok, şunun bunun yok gibi bahaneleriniz kendinize olabilir. Ama baktığımız zaman internet bile mesela aylık 70-80 lira para ödeyerek ulaşabildiğimiz şeyler ve internette sınırsız bilgi var ki bu video da bunlardan birisi. İçerik anlamında çok doygunuz ama biz kendimize bahaneler üreterek ya da işte buna bir açıklama getirerek kendimize inanmaktan çok uzakta duruyoruz. Çünkü işte zaten bizim ailede biri başaramadı. Benim babam zaten başarılı bir insan değil. Ben de büyük ihtimal onun gibi olacağım. Ya da işte başka bahaneler üretiyoruz. Baktığımız zaman kendimize inancımız gerçekten çok düşük. Yani özgüvenimiz gerçekten yerlerde. Bu da sonuç olarak gerçekten bak siz potansiyelli bir insan olsanız bile bu özgüvenimizin düşük olması bizi daha da geriye düşürüyor. Yani siz potansiyelinizi de ortaya çıkartamıyorsunuz. Çok büyük hatalardan biri bu. Kesinlikle ve kesinlikle kendinize inanmaktan asla vazgeçmeyin. Yani çünkü bakıyorum yani son 2-3 ay çalışmayı bırakıyorlar öğrenciler. Yani neden bırakıyorsun? Hani gerçekten mezuna kalacak olsan bile, ki bu en sonki senaryo, gerçekten mezuna kalacaksan bile yine de iyi bir çalışma yapman öbür yıl için zaten sana faydası olur. Yani ve de ben çok gördüm gerçekten ki <laughs> bunlardan biri de benim. Son 2-3 ay gerçekten verimli çalışıp, planlı çalışıp bu işin üstesinden gelip başarılı olan da birçok arkadaşımı da gördüm. Neden hani bunu kendinize yapıyorsunuz? Bu yüzden inanmama noktasında kendinize bir çet vurup bence biraz daha özgüveninizi arttırmanızı tavsiye ediyorum. Yaptığımız büyük hatalardan birisi de aksiyona geçmemek. Bu da gerçekten aslında çağımızın sorunu. Sadece sınavla bunun alakası olduğunu düşünmüyorum. Çok büyük problem. Yani çünkü bakıyoruz arkadaşlar, bilgi elimizin altında. Yani başarı elde etmek için elimizin altında her şey var. Yani ya bugün bir sahafa gittiğiniz zaman 10-15 liraya İstediğiniz her kitabı, başarıya ulaşmak istiyorsanız, gerçekten söylüyorum, İstediğiniz her kitabı 10-15 liraya alabiliyorsunuz. Ama biz bakıyoruz ki işte binlerce liraya annemizin babamızın bizi üniversiteye göndermesini bekliyoruz. Hani böyle bir durum olduğu zaman biz imkanlarımızın farkında olmadığımız apaçık ortada. Ki bunun hakkında da bir tane video yapmıştık. Bunu da kartlara koyacağım. Onu da mutlaka izleyin. Çünkü internet dediğimiz bir şey var ve biz bu imkanlarımızın farkına vardığımız zaman harekete geçmemiz gerekiyor. Çünkü nedir? Bilgiye sahibiz. Yani bilgi potansiyel güçtür. Fakat siz bu gücü kullanmadığınız zaman hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani mesela Nike'ın da aynı zamanda mottosudur. Hani o just do it olayı da buradan geliyor. Siz sadece yapmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten bir başladığınız zaman, o ilk adımı attığınız zaman o momentumla beraber çok daha iyi ilerleyebiliyorsunuz ve bu aksiyona geçmemenin <laughs> gerçekten büyük problem. Bunun da önüne geçmiş oluyorsunuz. Yaptığımız diğer hatalardan biri de vakti ve enerjiyi boşa harcamak. Bu konuda yani ben ülke olarak çok büyük problemimiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Instagram'da, Twitter'da herhangi bir bilgimiz olmamasına rağmen, herhangi bir sorumluluğumuz olmasına rağmen, işte futbolmuş, magazinmiş, işte siyasetmiş, saçma sapan konularda sürekli bir insanlarla bir tartışma ya da işte sürekli bir kendimizi ifade etme gereği duyuyoruz. Tabii ki kendimizi ifade etmek çok güzel bir şey. Kendimizi özgürce ifade etmek isteriz. Fakat ya baktığım zaman bu sosyal medya özellikle yani müthiş bir zarar veriyor bizim kişiliğimize. Özellikle kişisel gelişim noktasında hani kendinize bir şeyler katmak istiyorsanız yapacağınız ilk şeylerden biri birazcık daha bu sosyal medya işine bir ara vermek olabilir. Çünkü ya tabii ki biz de kullanıyoruz bu sosyal medyayı ama bir sınırlandırma getirmek kendinize çok faydalı olacaktır. Özellikle sınav senesinde bunu yapmanız. Çünkü ya baktığımız zaman Instagram'a <laughs> giriyorsunuz mesela, işte hikayeleri geçiyorsunuz sağ sağ sağ. İşte sonra postlara bakıyorsunuz böyle yukarıya yukarıya aşağı. Yani hayatınız dikey ya da yatay <laughs> eksenler etrafında geçiyor arkadaşlar. Hani çok büyük problem yaşıyoruz burada. Bence kesinlikle buna bir sınav senesinde ara verebilirsiniz. Hani yapamıyorsanız da kesinlikle bir limit koyun kendinize. Çünkü çok büyük zarar veriyor bize. Ve bu sosyal medya illetinin ne olduğunu anlamamız için de bir tane de belgesel tavsiye edeceğim. Sosyal medya ile alakalı. Onun da linkini aşağıya koyarım. Onu da müsait olduğunuz bir zamanda izlemeniz sizin için çok faydalı olur. En azından bazı şeylerin farkına varabilirsiniz. Yaptığımız hatalardan bir diğeri de sürekli sorumluluk almaktan kaçmak, bir beklenti içinde olmak. Bu da gerçekten günümüzde çoğu gencin yetişme tarzından kaynaklı bir olay. Çünkü sürekli bir, yani yanlış anlamayın ama insanlar sürekli size bir şeyler sunmak zorunda değil arkadaşlar. Yani bu nedir? Aileniz olabilir, etrafınızdaki insanlar olabilir. Onlardan sürekli anlayış, işte sürekli maddi, manevi destek bekliyorsanız yani hayatınızda büyük ihtimal çok daha başarısız olacaksınız. Çünkü ya bu yanlış beklentiler bizi çok daha böyle hani loser dediğimiz insanlar olur ya, böyle kaybeden dediğimiz, daha böyle oraya, daha şanssızlığa sürükleyecektir. Biz bir bakmışız yani şanssız bir insana dönüşmüşüz ama siz beklenti içinde olmazsınız. Yani eğer bir probleminiz varsa çıkıp sizin onunla mücadele etmeniz gerekiyor. Yani başkası çıkıp sizin için bunu yapmayacaktır arkadaşlar. Yani gerçekten belki Sizi çok seven, sizi düşünen insanlar vardır belki ama bu insanlar çok çok az olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bence rasyonel olmayı öğrenin. Probleminiz varsa bunlarla gidermeyi öğrenin. Milet Akademi gibi sizi geliştiren şeylere odaklanmaya başlayın ve bu hataları yapmaktan vazgeçin. Kazanmak istiyorsanız, başarmak istiyorsanız hayatınızda çok daha pozitif düşünen, bu olaylara, bu bahsettiğimiz hatalardan çok daha fazla uzak durmaya çalışan, daha rasyonel bir mantaliteyi edinirseniz hayatınızda da zaten çok daha başarılı olacaksınız. Bugün sınavdan ziyade birazcık daha sizle sohbet etmek, yaşadığımız sorunları işte biz görüyoruz, böyle daha somut şeylere odaklanmaya daha fazla meyilliyiz. Ama baktığımız zaman asıl sorunlar daha soyut şeyler. Yani kafamızın içinde olanlar. Yani siz önce bir bakış açısını halledin, gerisi gerçekten düzeliyor. Bir bakmışsınız önünüze bir sürü imkan dizilmeye başlıyor. Bu yüzden bence bu problemleri öncelikli olarak çözmeye çalışın. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.